Peki, tebrik ederiz. Sayın Başkan, sizin de görüşlerinizi alalım. Ne ifade ediyor bu durum sizin için?
Evet. Öncelikle çok mutluyuz ve gururluyuz. 100. yılda iki Avrupa Şampiyonası'nı garantilemiş olduk. Ve böylelikle 100. yılı taçlandırmış olduk. Özellikle bu güzel galibiyeti ve Almanya'da 2024 yılında Avrupa Şampiyonası'nda olma konusunda çok güzel bir iki tane maçı gerçekleştirerek 6 puanla bunu garantilemiş olduk. Az önce Sayın Bakanımızın bahsettiği gibi Salı günü 2032 yılındaki İtalya ile Türkiye Avrupa Şampiyonası'nı birlikte düzenleme hakkını almış olmuştu. Bugün de 2024'ü garantiledik. İnşallah darısı bundan sonraki 2028'e ve sürdürülebilir bir başarı istiyoruz. Geçici başarılar istemiyoruz. Ve bundan sonraki hedef artık Almanya'ya gittik. Orada başarılı olup gruplardan çıkabilmek ve sürdürülebilir başarı yakalamak. Ben az önce Sayın Bakanımız bahsetti. Cumhurbaşkanımızın çok büyük desteği var. 2032 yılında Avrupa Şampiyona düzenleme yetkisini almamızın en büyük etkisi yapılan 38 tane stat, yapılan yollar, köprüler, havalanları, aynı şekilde konaklama tesisleri. İtalyanlarla yaptığım röportajlarda hep şunu sordular bana. Siz hazırsınız, biz hazır değiliz, yetiştirebilecek miyiz diye. Ülkemizin bu konuda özellikle devletimizin spora yaptığı yatırımlar, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, daha sonra Gençlik ve Spor Bakanlığımız bu konuda çok büyük spora destek veriyor. Biz de bundan son derece mutluyuz. İnşallah daha güzel günleri hep birlikte görürüz. Ben de Konyalı futbol severlere, Konya'mıza çok teşekkür ediyorum. Futbolcularımız bana demişti ki, başkanım maçı lütfen Konya'da yapalım. Konya bize uğurlu geliyor demişti. Gerçekten uğurlu geldi. Türk milletimize, Türk vatandaşlarımıza, Türkiye'mize bu galibiyetler hayırlı uğurlu olsun. Hepsine armağan olsun. En büyük başarıları Türkiye hak ediyor. Bugün Cumhurbaşkanımız da hem kendisi hem ailem adına dedi, hem ülkem adına tüm takımı, teknik heyeti tebrik ediyorum dedi. Ben de tüm teknik ekibimizi, futbolcularımızı, benim yönetim kurulumu hepsini tebrik ediyorum. Çünkü bu bir ekip işi, bir takım işi. Takımı eğer iyi kurarsak yine başarımız devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet. Öncelikle bu güzel sonuç için milli takımımızı, bizim çocukları tebrik ediyoruz. Letonya'ya karşı şansımız tutmuyordu ama bu sefer net bir galibiyet elde etti sporcularımız. Tebrik ediyoruz. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Geçen Perşembe günü Hırvatistan'da oynadıkları oyunun devamını sağladılar. 1-0 sonrasında burada da 4-0 kazanarak grubumuzda Almanya'nın kapılarını aralamış olduk. Şu durumda çok büyük bir avantajla Almanya'ya inşallah gidiyoruz. Bu güzel sonuç için herkesi tebrik ediyoruz. Tabii bu hafta bizim için spor açısından çok keyifli <clears throat> keyifli bir akşam oldu. Dolayısıyla bu akşam da bu haftada Avrupa Şampiyonası'na katılma sürecini tamamlamış olduk. Salı günü İtalya ile beraber Avrupa Şampiyonası'nı Euro 2032'yi organize etmiş, organizasyonunu ilan edildi. Bu güzel bir başarı. Türk sporunun geldiği noktayı gösteren önemli bir başarı. Sayın Cumhurbaşkanımız hakikaten sporun içinden gelen birisi olduğu için de spora yaptığımız yatırımlar bizi bu noktada önemli, avantajlı bir noktaya getirdi ve bu nedenle de gururluyuz. Takımımızla gururluyuz, ülkemizle gururluyuz, gençlerimizle gururluyuz. Milletimize bu sevinci yaşattığımız için de mutluyuz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Futbol Federasyonu Başkanımıza, yönetimine, ekibine, herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da her zaman desteğini bizlerle beraber yine soyunma odasında sporcularımızı aradı. Onlara da tebrik etti. Gelen maçı da takip etmiş. Güzel bir akşam, hayırlı uğurlu olsun. Konya'nın taraftarına teşekkür ediyoruz. Coşkuyla bizi desteklediler. Yolumuz açık olsun. Almanya'da görüşmek üzere diyorum. İnşallah Almanya'da da tabii bizim evimiz gibi. Oradaki gurbetçi taraflarının vatandaşlarımız güzel bir destekle beraber bu takımın iyi şeyler yapacağına inanıyoruz. Hoca değişimi de olumlu yansıdı. Güzel sonuçlar. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Peki, tebrik ederiz. Sayın Başkan, sizin de görüşlerinizi alalım. Ne ifade ediyor bu durum sizin için?
Evet. Öncelikle çok mutluyuz ve gururluyuz. 100. yılda iki Avrupa Şampiyonası'nı garantilemiş olduk. Ve böylelikle 100. yılı taçlandırmış olduk. Özellikle bu güzel galibiyeti ve Almanya'da 2024 yılında Avrupa Şampiyonası'nda olma konusunda çok güzel bir iki tane maçı gerçekleştirerek 6 puanla bunu garantilemiş olduk. Az önce Sayın Bakanımızın bahsettiği gibi Salı günü 2032 yılındaki İtalya ile Türkiye Avrupa Şampiyonası'nı birlikte düzenleme hakkını almış olmuştu. Bugün de 2024'ü garantiledik. İnşallah darısı bundan sonraki 2028'e ve sürdürülebilir bir başarı istiyoruz. Geçici başarılar istemiyoruz. Ve bundan sonraki hedef artık Almanya'ya gittik.
Orada başarılı olup gruplardan çıkabilmek ve sürdürülebilir başarı yakalamak. Ben az önce Sayın Bakanımız bahsetti. Cumhurbaşkanımızın çok büyük desteği var. 2032 yılında Avrupa Şampiyona düzenleme yetkisini almamızın en büyük etkisi yapılan 38 tane stat, yapılan yollar, köprüler, havalanları, aynı şekilde konaklama tesisleri. İtalyanlarla yaptığım röportajlarda hep şunu sordular bana. Siz hazırsınız, biz hazır değiliz, yetiştirebilecek miyiz diye. Ülkemizin bu konuda özellikle devletimizin spora yaptığı yatırımlar, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, daha sonra Gençlik ve Spor Bakanlığımız bu konuda çok büyük spora destek veriyor. Biz de bundan son derece mutluyuz. İnşallah daha güzel günleri hep birlikte görürüz. Ben de Konyalı futbol severlere, Konya'mıza çok teşekkür ediyorum. Futbolcularımız bana demişti ki, başkanım maçı lütfen Konya'da yapalım. Konya bize uğurlu geliyor demişti. Gerçekten uğurlu geldi. Türk milletimize, Türk vatandaşlarımıza, Türkiye'mize bu galibiyetler hayırlı uğurlu olsun. Hepsine armağan olsun. En büyük başarıları Türkiye hak ediyor. Bugün Cumhurbaşkanımız da hem kendisi hem ailem adına dedi, hem ülkem adına tüm takımı, teknik heyeti tebrik ediyorum dedi. Ben de tüm teknik ekibimizi, futbolcularımızı, benim yönetim kurulumu hepsini tebrik ediyorum. Çünkü bu bir ekip işi, bir takım işi. Takımı eğer iyi kurarsak yine başarımız devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.